Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu otuz beş bab olacak arkadaşlar. Arkadaşlar fiiller otuz beş babtır. Asli fiiller ve mezit fiiller olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Asli fiiller burada tablo şeklinde ayırdım arkadaşlar. Asli fiiller aslını koruyan fiillere denilir arkadaşlar. Mezit fiiller de mezit ziyade demek zaten adı üstünde. Üzerine harf eklenmiş olan fiillere denilir arkadaşlar. Asli fiiller iki kısımdır arkadaşlar. Sülasi olur, rubai olur arkadaşlar. Sülasi demek üç harfli demektir. Rubai de dört harfli fiillere biz rubai diyoruz arkadaşlar. Sülasi e, mücerret altı babtır arkadaşlar. Buraya yazmamışım ama mücerret olarak geçer. Sülasi mücerret altı babtır. Mücerret demek soyutlanmış, aslı dışında harf almamış, aslını korumuş olan fiillere biz mücerret deriz arkadaşlar. Sülasi mücerret altı babtır. Fe'ale yef'ulü, fe'ale yef'ilu, fe'ale yef'alu, fe'ile yef'alu, fe'ule yef'ulu, fe'ile yef'ilu şeklinde altı babtır arkadaşlar. Buraya sadece vezin şeklinde yazdım arkadaşlar. İnşallah bunları detaylı bir şekilde hepsini tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman mevzunlarını da yazacağım arkadaşlar. Bunlara örnek olan fiilleri de yazacağız arkadaşlar. Onları da teker teker işleyeceğiz inşallah. Rubai iki kısımdır arkadaşlar. Mücerret olur, mülhak olur arkadaşlar. Mücerret bir baptır. Fe'lele vezindir arkadaşlar. Dahrace de mevzündür. Dahrace e, burada bütün harfleri aslından ol, olmuştur arkadaşlar. Dal fail fiili, ha harfi aynel fiili, ra harfi lamel fiili, cim harfi de ikinci lamel fiili şeklinde geçiyor arkadaşlar. Mülhak altı baptır arkadaşlar. Mülhak demek ilhak edilmiş, yani benzetilmiş, birebir aynısının kopyalanmasına denilir arkadaşlar. Dahracı, dahreceyi benzetilerek elde edilen fiillere biz mülhak diyoruz arkadaşlar. Altı baptır. Fev'ale, havgale, fey'ale, beydara, fe'vele, cehvera, fe'yele, asira, fe'lele, celbebe, fe'le, selga şeklinde e, örneklerini verdim arkadaşlar. Buradakiler vezin, buradakiler de mevzündür arkadaşlar. Vezine uygun olan fiillerdir. Burada harf dahil olarak e, inşallah onu da işleyeceğiz de fiil ve isimlere dahil olan harfler ondur arkadaşlar. Biz bunu el yevme tensahü diye kodlarız. Burada vav, y, işte yine e, lamel fiilin tekrar etmesiyle sonrasında y harfinin dahil olmasıyla bu şekilde fiiller elde ediliyor arkadaşlar. İnşallah detayına gireceğim onların ileriki derslerde.
Mezit fiiller iki kısımdır arkadaşlar. Sülasi mezit olur, rubai mezit olur. Sülasi mezit demek sülasi yani üç harf üzere ziyade olanlara deriz arkadaşlar biz. Bunlar da yine üç kısımdır. Rubai olur, humasi olur ve südasi olur arkadaşlar. Rubai üç babtır arkadaşlar. Bu üç babı hemen işleyelim. Ef'ale yuf'ilu, fe'ale yufe'ilu, fe'ale yufe'ilu arkadaşlar. Burada ef'ale'de başına hemzenin dahil olmasıyla, fe'ale'de aynel fiilin tekrar etmesiyle, şeddenin dahil olmasıyla, fe'ale'de yine fail fiiliyle aynel fiilinin arasına elif ziyadesiyle üç harfli olan fiil dört harfe çıkmıştır arkadaşlar. Biz buna rubai diyoruz arkadaşlar. Humasi beş babtır arkadaşlar. İnfe'ale, yenfe'ilu, ifte'ale, yefte'ilu, if'alle, yef'allu, tefe'ale, yetefe'alu, tefe'ale, yetefe'alu şeklinde beş babtır arkadaşlar. Yine bu da sülasi mezit fihi humasi diye geçer arkadaşlar. Sülasi mezit fihi rubai, yani üç harf üzerine bir harf ziyadesiyle rubai olanlar üç babtı. Sülasi mezit fihi humasi, yani üç harf üzeri iki harf ziyadesiyle beş harfli olanlar da beş babtı arkadaşlar. Bu şekilde bunların inşallah daha detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, şurada konusu geçmişken e, bizim genelde kitaplarda, hadis kitaplarında olsun, Kur'an-ı Kerim'de olsun, Arapça kitaplarında daha çok önümüze çıkacak olan fiiller arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz altı bab ve sülasi mezit fihi rubai, humasi ve südasi olan şu fiillerdir arkadaşlar. Daha çok bunlarla e, karşılaşıyoruz. Ama tabii ki diğerleri de önemli arkadaşlar. Onları da işleyeceğiz. Yani yüz fiilden doksan sekiz tanesi e, şuradandır ya da şuradandır arkadaşlar. Bilmiş olalım. Sülasi mezit fihi südasi de dört babtır arkadaşlar. İstef'ale yestef'ilu, if'av'ale yef'av'ilu, if'avvele yef'avvilu, if'alle yef'allu şeklinde çekimi yapılıyor arkadaşlar. Bunların inşallah detaylarını, hangi manalarına geldiklerini onları inşallah detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar İleriki derslerimizde. Şimdilik sadece tablo şeklinde yaptım arkadaşlar. Rubai mezit üç babtır arkadaşlar.
Rubai mezid fihi humasi olan e, fiil budur arkadaşlar. Burada ikiye ayırdım. E, birinci kısım iki nevidir arkadaşlar. Birinci nevi e, rubai yani dört harfli fiil üzerine bir harf ziyadesiyle beş harfli olandır arkadaşlar. Tefe'alele tedahrece şeklinde dahrece fiilinin başına burada görmüştük. T harfi ziyadesiyle dört harfli aslı dört harfli olan fiil beş harfli olmuştur arkadaşlar. İkinci nevi ise rubai mezid fihi südasidir arkadaşlar. Yani dört harfli aslı dört harf olan fiilin üzerine iki harf ziyadesiyle altı harfli olanlardır arkadaşlar. İf'allele ihranceme, if'alelle igşe'arra şeklinde ayırıyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle yedi tane daha babımız var. Bunlardan beş bab tedahreceye mülhak içindir. Yani tedahrece fiilinin üzerine e, tedahreceye pardon tedahreceye benzetilerek elde edilen fiillerdir arkadaşlar. Hemen işleyelim. Tefe'alele, tecelbebe, tefev'ale, tecevrabe, tefey'ale, teşeydane, tefe'vele, terahveke, tefe'ale, teselga şeklinde ayrılıyor arkadaşlar. İki bab ise ihrancemeyi mülhak içindir. Yani ihrancemeye benzetilerek elde edilen fiillerdir arkadaşlar. İf'anlele, ig'ansese, if'anle, islenga şeklinde ayırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik bu kadardı. İnşallah bunların hepsine teker teker e, gireceğim arkadaşlar. Hepsini teker teker anlatacağım. Arkadaşlar dersimi bitirmek bitirmeden önce malumunuz olduğu gibi çok büyük kayıplara neden olan bir deprem felaketi yaşadık arkadaşlar. Büyük kayıplar verdik. Nice kardeşimizi orada kaybettik arkadaşlar. Onun içindir ki hani bir, bir, bir süredir video çekmedim arkadaşlar. Allahu Teala vefat eden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Üzücü bir olay yaşadık. Yani elimizden geldiği kadar bağışlarımızı yapalım. O kardeşlerimize destek olalım inşallah. Yine nam- namazlarımızın akabinde o kardeşlerimiz için bir Fatiha gönderelim inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı dersler arkadaşlar.